Kemal Gözükara Eğitim ve Kültür Vakfı tarafından kurulan İstanbul Arel Üniversitesi 3 yerleşkesiyle bir şehir aynı zamanda bir yerleşke üniversitesi olma özelliği taşımaktadır. Öğrencilerine kaliteli, profesyonel ve üstün bir üniversite eğitimi vermeyi, Türkiye'nin sosyal ve ekonomik dönüşümüne katkıda bulunmayı hedeflemektedir. İstanbul Arel Üniversitesi bünyesinde Fen Edebiyat, İktisadi ve İdari Bilimler, Mühendislik Mimarlık, Güzel Sanatlar ve İletişim Fakültelerinin yanı sıra Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu, Sağlık Bilimleri Yüksekokulu, Yabancı Diller Yüksekokulu ve Meslek Yüksekokulu'yla eğitim verilmektedir. Biz de Kral Gençlerle programı olarak bu hafta sizler için Büyükçekmece Tepekent yerleşkesindeyiz. Müziğin nabzını tutmaya devam eden Kral Gençlerle programımızda bu hafta Arel Üniversitesi'ndeyiz ve Arel Üniversitesi öğrencileri en sevdikleri sanatçıları ve şarkıları Kral Gençlerle mikrofonlarına anlattı.
En sevdiğim şarkı Emre Aydın Hoşça Kal şarkısı. En sevdiğim klip Emre Aydın Hoşça Kal klibi. En son aldığım albüm Tarkan'ın Adını Kalbime Yazdım.
En sevdiğim şarkı Yonca Lodi'nin Düştüysek Kalkarız şarkısı. En sevdiğim klip Yonca Lodi'nin Düştüysek Kalkarız klibi. En son aldığım albüm Yonca Lodi'nin son albümü.
En sevdiğim şarkı Mustafa Ceceli'nin Bekle şarkısı. En son aldığım albüm Tarkan'ın Adını Kalbime Yaz albümü. En çok sevdiğim klip Tarkan'ın Öp klibi.
Benim en sevdiğim şarkı Yüksek Sadakat'ten Aklımın İplerini Saldım şarkısı. En sevdiğim klip ise Yüksek Sadakat'ten Aşk Durdukça. En son aldığım albüm Duman'ın son albümü.
En sevdiğim şarkı Yüksek Sadakat'tan Aklımın İplerini Saldım. En sevdiğim klip Demir Demirkan'dan Aşktan Öte. En son aldığım albüm Demir Demirkan'ın albümünü aldım, son çıkanını. En sevdiğim sanatçı Duman.
En sevdiğim şarkı Funda Arar'ın Geceler şarkısı. En sevdiğim klip Sertab Erener'in Rengarenk adlı klibi. En son aldığım albüm Duman'ın son albümü.
En sevdiğim şarkı Tarkan'ın Adımı Kalbine Yaz şarkısı. En sevdiğim klip Tarkan'ın Öp klibi. En son aldığım albüm Hande Yener'in en son albümü.
En sevdiğim şarkı Tarkan Kış Güneşi. En sevdiğim klip Serdar Ortaç, Dansöz. En son aldığım albüm Manga, son albümü.
En sevdiğim şarkı Sertab Erener'in Bir Damla Gözlerinde şarkısı. En sevdiğim klip Soner Sarıkabadayı Sadem. En son aldığım albüm Tarkan'ın Adını Kalbime Yaz.
Şimdi sırada Arel Üniversitesi Top 5 sanatçı listesi var. 5 numara Murat Dalkılıç, 4 numara Bengü, 3 numara Murat Boz, 2 numara Demet Akalın. 1 numara Tarkan. Arel Üniversitesi'nde müziğin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Her hafta olduğu gibi bu haftada üniversitelerde amatör olarak müzikle uğraşan öğrencileri Kral TV izleyicileriyle buluşturuyoruz. Bu hafta Arel Üniversitesi öğrencilerinin performanslarına yer veriyoruz.
Arel Müzik Grubu'nun davulcusuyum. Bu sene işte başkan olmamla beraber birkaç samimi arkadaşım vardı müzisyen. Onlarla beraber müzik yapmak istedik. Kuralım dedik, kurduk.
Merhaba, ben Merve Erdinç. Arel Üniversitesi İngilizce Uluslararası İlişkiler Hazırlık sınıfındayım. Arel Üniversitesi Müzik Grubu'nun solistiyim. Ben 7 sene önce gitar çalmaya başladım. Klasik gitarla başladım. 8 ay eğitim aldıktan sonra elektro gitara geçtim. 4 sene önce de lisedeki müzik öğretmenim sayesinde solistliğe başladım. 4 senedir daha çok vokalliğe önem veriyorum, ağırlık veriyorum. Hayır, bunun üzerine hiçbir eğitim almadım. Yalnızca 2 ay boyunca lisede bir diyafram eğitimi almıştım. Bu kadar.
Yine telefonlar alışırım sanmıştım. Yüreğimde sancım var, gel etme nazlı güneş.
Arel Müzik grubunda klavyecilik yapıyorum. 8 senedir müzikle uğraşıyorum. 7 senedir, 8 senedir klavye çalıyorum. Bu 8 senenin 3 senesi turntable'la geçti, DJ'likle geçti. Ondan sonra işte böyle bir kulüp kurmaya karar verdik ve beni de klavyeci seçti sağ olsun. Orhan Şengül başkanımızdır. Öyle.
Arel Üniversitesi öğrencilerinden oluşan Arel Müzik Grubu şarkılarını Kral Gençlerle için söyledi. Yoğun ders programlarına rağmen kurdukları grubu da ihmal etmeyen gençler için müzik hayatlarının vazgeçilmez bir parçası. Kral Gençlerle her hafta farklı bir üniversitede amatör müzik performanslarını desteklemeye ve Kral TV izleyicisiyle buluşturmaya devam edecek. Şimdi sırada Arel Üniversitesi Top 5 şarkı listesi. 5 numara Nev, Mazideki Aşk. 4 numara Emre Aydın, Hoşça Kal. 3 numara Soner Sarıkabadayı, Sadem. 2 numara Hande Yener, Uzaylı. 1 numara Tarkan, Öp.
Sıradaki klibi en sevdiğim arkadaşlarıma yolluyorum.
Ve bu şarkıyı Fatma'ya, Mehtap'a ve ablama armağan ediyorum.
Sıradaki klibi tüm sevdiğim insanlara armağan ediyorum.
Sıradaki klibi en yakın arkadaşım olan Başak'a armağan ediyorum.
Sıradaki klibi aileme ve en yakın arkadaşlarıma armağan ediyorum.
Buradan sıradaki klibi bütün arkadaşlarıma armağan ediyorum.
Sıradaki klibi kardeşim Duygu Kahraman'a armağan ediyorum.
Sıradaki klibi endüstri ürünleri tasarımı öğrencilerine armağan ediyorum.
Sıradaki klibi arkadaşlarım, tüm mimarlık bölümündeki arkadaşlara armağan ediyorum.
Sıradaki klibi tüm elektrik elektronik mühendisliği öğrencilerine ve IEEE kulübü üyelerine armağan ediyorum.
Sıradaki şarkıyı lisedeki unutamadığım arkadaşlarıma armağan ediyorum.
Şimdi sırada Arel Üniversitesi Top 5 klip listesi. 5 numara Funda Arar, Geceler. 4 numara Hande Yener, Uzaylı. 3 numara Sertab Erener, Rengarenk. 2 numara Serdar Ortaç, Poşet. 1 numara Tarkan, Öp.